Birbirinden güzel yemekleri sizler için ekrana taşımaya devam ediyoruz. Şimdi yine çok değerli bir konuğum var. Eğitmen, yazar Emre Timur bizlerle. Emre Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Koşturuyoruz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizlerdeyiz. Çok uzun zaman oldu biz görüşmeyeli. Ortalarda yoktunuz çünkü kitaplar çıkmış.
Evet. Evet.
Ama ben nasıl yakaladım? <laughs>
Gittim, yazdım, geldim.
Evet, o süreçte bir süredir yoğundunuz, yoktunuz çünkü ortada. Birbirinden güzel iki tane kitap çıkmış. Bunları zaten şimdi konuşacağız. Öncelikle yalnız şunu sormak istiyorum. Bu iki kitap, Ödev ve Tereddüt, aynı anda çıktı.
Evet, buyurunuz. Yaklaşık aynı anda, evet.
Değil mi? Şimdi hocam, ödev ve tereddüt dediğimizde sanki böyle bir zıtlık var mı?
Şöyle söyleyeyim, ödev tamam.
İlk sorum böyle olsun. Buyurun.
Benim felsefe denemelerimi içeriyor aslında. Yani zaten benim muhtelif zamanlarda yazdığım denemeler vardı.
Hı hı. Evet.
Benim ana konum ödev, varoluşçuluk bunlar olduğu için onu da ödev başlığı altına toplamak istedim.
Müthiş.
Nasıl kendim olurum şeklinde bir alt başlıkla. Belki bunun ileride diğer yazılarını derleyecek olsam bu sefer de kendimden nasıl kurtulurum? O da ödev 2 olabilir.
Olabilir. <laughs> Evet.
Bu şekilde kapak tasarımı da bana ait.
Çok güzel olmuş.
Tereddüt çok önceden benim yazdığım bir kitaptı.
Hı hı.
Novelladır. Benim ilk ve son novellam aslında Tereddüt.
Evet.
Son demeyeyim, belki yine yazarım. Novella biliyorsunuz romanın kısası aslında.
Hı hı. Evet.
Yani uzun öykü diyebiliriz bir çeşit.
Hı hı.
Bunlar kelime adetlerine göre öykü mü, roman mı, novella mı filan öyle klasmanlar var. O detaya çok boğmayayım izleyicilerimiz ama yani kısa bir kitap diyebiliriz.
Evet.
Bu da şeyden sonra, ötekilerden sonra yazmıştım. Bekliyordu uzun yıllardır, 3 yıldır. Artık ben de okurla buluşsun istedim.
Hı hı. Evet.
Aslında benim çok çılgın bir projem vardı. Sizle son görüştüğümüzde ben size kuklacı sözü vermiştim, hatırlıyorsanız.
Evet, hatırlıyorum. Nerede?
Bir kuklacı, ha.
<laughs> Kuklacı nerede?
Kuklacıyı ben yazdım.
<laughs>
Baskı aşamasında yayın evinden sansür yedi.
Hmm.
Şöyle bir talihsizliği oldu aslında. Kitapta biraz böyle alt kesimden insanların konuşmalarıyla ilgili içeren bazı kelimeler, rahatsız edecek bazı kelimelerle ilgili sansürler konuşuldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için biraz kuklacıyı erteledik. Nasıl yapacağız, ne edeceğiz falan gibi bir konu var. Ben 3 kitap birden çıkaracaktım bu sene.
Hı hı. Kuklacı da gelecekti, ödev olacaktı ve tereddüt olacaktı.
İlk defa. Aynen öyle.
İkisi çıktı ve kuklacı yolda.
Kuklacı sansüre takıldı şimdilik. Bakalım ona <laughs> bakacağız, bilmiyorum nasıl yapacağız bilmiyorum.
Bir düzenleme yapacaksınız sanıyorum ona. Evet.
Bakacağız.
Şimdi merak ettiğim ilk başta ödevle başlayalım.
Tamam peki.
Hocam, ödev kitabınızda neyi anlatıyor? Ödev derken kişinin kendine olan ödevi mi?
Ödevimiz var mı hayatta?
Şimdi şöyle, yüzlerce yıldır insanlığın zaten bir ödev varsayımı vardı. Bu dinlerden gelen, kısmen de toplumdan gelen insana bir hani doğuştan ödev ve amaç dayatması vardı.
Hı hı. Var.
Bu ne zaman yıkıldı? Aydınlanmadan sonra Avrupa'da bu hani Kant'larla falan beraber, hatta biraz daha erken dönem aslında yıkıldı.
Hı hı.
Artık ne oldu? İnsan yalnız kaldı.
Evet.
Yani insan artık kendi ödevini kendisi mi icat edecek? Ne olacak? Ödev mi uyduracağız? Yoksa ödev doğanın içinde böyle kazıyıp alabileceğimiz bir şey mi?
Hı hı.
Bir insanın hayatındaki bence en büyük aydınlanma şudur. Anlam hayatın içinde bir şey midir? Yoksa onu biz dışarıdan hayata yapıştırır mıyız? Yani anlam bulan kişi mucit midir, kaşif midir? Bu çok önemli bir ayrım.
Hı hı.
Zaten benim de ana konum bu. Hep etrafında dönüyorum bunun. Yani bu aslında bütün dünya tarihindeki dönüşümü, kırılımı yaratan şey oldu. Varoluşçuluk öyle çıktı aslında. Yani aslında doğada bir anlam yoktur. O anlamı biz kendimiz dışarıdan yapıştırıyoruz, veriyoruz, atıyoruz, atama yoluyla ekliyoruz. Dendikten sonra bu sefer şöyle, niye o anlam değil de bu anlamı vereyim? O zaman anlamı neye göre veriyorum? Hiçbir özü yoksa doğanın tartışması çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Bu tabii uzayıp gidiyor. Ama orada şöyle bir şey var. Yani nihayetinde kendi verdiğimiz anlam dünyasının içinde yaşayacağımız için aslında kendi verdiğimizi unutmamız gerekiyor bir yerden sonra. Fakat başta toplum tarafından, doğa tarafından ya da aile tarafından, cemiyetten tarafından bize dayatılan o anlamı sildikten sonra bizim bu anlamı yaratmaya çalışmamız gerekiyor.
Hı hı.
Varoluşçuluk aslında bunu söylüyor.
Yani belli başlı kalıplar var. Bizler de bu belli başlı kalıpların üzerinde hayatta yaşıyoruz, değil mi?
Evet. Heh.
Ama bunlar bizim kalıplarımız, inançlarımız olmayabilir ki değil çoğu zaman da.
Değil. Değil. Değil.
Ama diyorsunuz ki bu bir şekilde dayatılabiliyor.
Tabii yani var kılmak, kişinin kendisini var kılması diye bir şey var.
Hı hı. Evet.
Mesela bu varoluşçularda bu kavramlar çok fazla geçer. Hani Kierkegaard'da, Heidegger'de, Sartre'da baktığınız zaman yani siz sistem tarafından böyle yoğrulan bir hamursunuz normalde varsayılan default halinizde.
Hı hı. Hı hı.
İşte onu kırıp önce onu fark edip önce o Sartre'ın meşhur bulantısını yaşayıp o yabancılaşmayı hissettikten sonra oradan bir kopuş anı var. İşte o kopuş anından sonra yapayalnız kaldığında, yani artık kendini inşa etme ödeviyle baş başa kaldığında ne yapacaksın?
Değil mi?
Benim burada yalnız bir orta yol tercihim var.
Hı hı.
Varoluşçuluk, yani böyle ham manasıyla egzistansiyalizm, Sartre'ın o böyle coşkuyla dünyayı anlattığı şey aslında çok ifrat bir tarafı da var.
Evet.
Yani tamamen her şey bizim tarafımızdan yaratıldığı varsayımı var. Ben o derece olduğunu düşünmüyorum. Hayatın içinde kazıyıp çıkartacağımız bir şeylerin de olduğunu düşünüyorum. Bu tabii eski dünyanın yüzlerce yıldır söylediği kadar çok değil ama hiç değilse bir ödevimizin olduğunu, kendilik ödevimizin olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Kendilik çünkü icat edilen bir şey değil. Sen kendinle baş başasın.
Kesinlikle.
Hayatın boyunca da o hep var. Onu yok edemiyorsun. Sadece yok sayabiliyorsun. Ya da üzerine örtebiliyorsun. Yani bir ödev varsa şayet o ancak olsa olsa kendilik ödevi olabilir.
Yani şunu anlıyorum, bu kitapta yazan da zaten alt başlığınız da var. Hani ödev kitabın adı Nasıl Kendim Olurum da bir alt başlığı var.
Hı hı. Evet.
Yani aslında buradaki ödev insanın kendi oluşu.
Aynen öyle.
Değil mi?
Kendi oluşu.
Hayatta zaten insanın kendine yaptığı bir yolculuk olduğuna göre ödevlerimiz de sanıyorum bizlere göre değişiyordur.
Kendine yaptığı yolculuk mu, öyle mi olmalı?
Hı hı. Yani kendini bulmak mıdır aslında hayat?
Şimdi topluma genel olarak baktığında kendine doğru yolculuk yapan kaç kişi vardır? Ya da bunu ciddiye alan kaç kişi vardır?
Çok az.
Önemseyen kaç kişi vardır? Biz kimliklerimizle yaşıyoruz.
Çok doğru.
Çok azımız kişiliğimize temas ediyor. Daha da azımız kendiliğimize temas ediyor.
Çok doğru.
Yani aslında en dıştaki o kabuk, kimlik kabuğu, anne rolü, baba rolü, çocuk rolü, vatandaş, yurttaş neyse o rollerin arkasında aslında kaybolmuş vaziyetteyiz. Peki altta kim var?
Hı hı.
Bu soruyu insan kendine sorduğunda önce bir aslında şaşırıyor. Çünkü ben bunu çok geç bir yaşımda fark etmiştim.
Kaç yaşındaydınız hocam?
Hatta
Kaçlı yaşlarda? 30'lu yaşlardan sonra mı? Onu merak <laughs> ediyorum.
<laughs> yok şöyle aslında
Genelde kırılma noktaları 30'dan sonra olur.
çok erken bir yaşta zaten felsefe psikolojiyle ilgilenmeye başlamıştım ama şunu kendime sorduğumda çok geçti.
Tabii.
30 yaşım falan geçmişti yani. Ne hissetmeliyim değil, ne hissediyorum? Bu biraz hani nasıl diyeyim, çoğu kişinin biraz böyle soft bir soru gibi gelir çoğu kişiye, özellikle beylere. Böyle hani nedir o ya, öyle soru mu olur falan gibi.
Hı hı.
Biz aşırı Platoncuyuz biliyor musunuz? Yani hep böyle ne hissetmeliyimlerin arkasında kayboluyoruz.
Evet.
İyi de ben peki gerçekten ne hissediyorum? Gerçekten mesela şu an kızdım mı, üzüldüm mü, sevindim mi? Ya da o an o şeyden, tantanadan çıkıp odamda kendi başıma kaldığımda bende kalan şey nedir? İşte onları sormaya başladığında aslında kendiliğinle tanışıyorsun.
Çok doğru.
Sartre'ın hatta öyle bir tabiri var, kendimle karşılaşmak. Bunu duyunca ben irkilmiştim yani. Düşünsenize kendinle karşılaşıyorsun.
Biz genelde hayatı hocam, şimdi anlattıklarınızdan da sürekli aklıma bir şey geliyor, sormak da istiyorum. Bizler hayatı yaşarken genelde başkalarına göre yaşıyoruz, değil mi? İşte ben böyle yaparsam acaba ne hisseder? Ne der?
Evet.
Hoşuna gider mi? Beni beğenir mi? Beni sever mi? Gibi gibi şeyler. Yani hep bir kabul görme arzumuz var. Dolayısıyla kendimizden zaten uzaklaşmış olmaz mıyız?
Uzaklaşmayı bırakın, bence gözden kaybolacak kadar siliniyor. O şöyle bir şey. Şimdi diyelim 100 kişiyle o an birlikte oturuyoruz. 100 tane orada imaj var. Benim 100 tane imajım var. Ben bütün imajları tek tek revize mi edeceğim?
Kesinlikle versiyon.
Şunda nasıl görünüyorum, bunda nasıl görünüyorum? Beni öyle görme, şöyle gör. Gidip tek tek bunu mu yapacağım? Ya aslında orada tanımlanmayı baştan kabul etmiş oluyorum. Ya sen beni tanımlayabiliyorsun. İşte orada Sartre'ın işte en soi pour soi diye iki tane kavramı vardır. Fransızca bunlar. Kendinde şey ve kendi için şey diyor. Yani sen beni tanımlamayı, beni bir kere tanımlayamazsın diye en başta tanımlanmayı reddederek başlıyor aslında bu varoluşçuluğun ilk adımı.
Değil mi?
Yani bu sefer kendi kendimi tanımlamaya başlıyorum. Ne olmuş oluyorum? Sen beni nesne kılamıyorsun. Ben kendimi özne kılmış oluyorum. İşte orada bir aslında özne nesne savaşı başlıyor.
Hı hı.
Ya bunu mesela atıyorum bir tiyatroda gözlemleyebilirsiniz. Karanlıkta hepimiz böyle seyircilerin arasındayken kendimizi güvende hissederiz. Çünkü orada özneyiz salt.
Doğru.
Sahnedeki çıplak bir şekilde orada karşımızdadır. Herkes onları nesne kılmaya çalışmaktadır. Ama bir an bütün spotların üzerimize doğrulduğunu düşünün.
Doğru.
Oradan mesela soru soruyoruz, sahneye laf atıyoruz ve bütün spotlar bize dönüyor. Birdenbire nesne olduğumuzdaki o korku halini düşünün.
Çok doğru.
Az önce biz yüzlerce kişiyle tek bir organizma gibiydik ama şu an ışık bize doğrulduğunda tek parça zayıf o çıplak halimizde kaldık.
Bütün gözler size çevrildi, değil mi? Artık sahnede olan siz oluyorsunuz, nesne oluyorsunuz.
Evet, artık nesne oluyoruz.
Doğru.
Hatta orada şeyin Sartre'ın verdiği örnek, sen diyor bir kapıyı dikizliyorsun diyor. Orada hiçbir sorun yaşamıyorsun, rahatsızlık hissetmiyorsun. Ama dikizlerken biri seni gördüğünde birdenbire nesneleşmeye başlıyorsun. Aniden nesneleştin. Az önce salt özneydin. Ama o nesneleşme hali senin o varlık tipini birdenbire değiştiriyor.
Evet.
Siz söylediğinizde bununla ilgiliydi.
Evet. Peki toplumda bunun üzerine şunu sormak istiyorum size. Toplumda peki nerede olduğunuzun ya da nasıl göründüğünüzün düşünülmesinin sizin için önemi nedir?
Ya bu şöyle bir şey aslında. Yekten bunu yok edebilir miyiz emin değilim. Toplumsal bir varlığız ya.
Çünkü başarılı bir yazarsınız, birbirinden güzel kitaplarınız var, okuyucu kitleniz ciddi derecede fazla ve aslında bir nesne de haline getirmiyor mu sizi bu?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ha, çok güzel bir soru.
Sahnedesiniz çünkü.
Çok güzel bir soru. Önce bir şey değiştireyim.
Buyurun lütfen.
Okuyucu kitlem saklanıyor. Okuyucu kitlem nesne olmaktan kaçıyor.
Hı? Evet.
Saklanan bir okuyucu kitlem var. Onu ben keşfettim çünkü bana gelen maillerin çokluğuyla şeyi görebiliyorum. Mesela fuarda falan çok bana denk gelmek istemiyorlar. Ama bir yerlerde saklanıyorlar böyle uzaktan gizli
Ama sürekli de bir ulaşım varsa ulaşıyorlar sürekli çünkü.
bir öyle bir şey var.
Hı hı.
Sorunuz şuydu, ben kendimi nesne kılmış olmuyor muyum? Aslında burada çok önemli bir ayrım var. Eser müessir ayrımı. Ben aslında kendimi nesne kılmıyorum.
Hı hı.
Eserlerimi nesne kılıyorum. Ben burada müessirim çünkü.
Hı hı.
Şimdi orada yazar ve kitabı ya da ressam ve resmi ayırmak lazım.
Hı hı.
Sen bir ressamsın. Ben senin resmini eleştirdiğimde sanki seni eleştirmişim gibi zoruna gidiyorsa bu aslında senin kendini eserinle özdeşleştirdiğini gösteriyor.
Hı hı.
Halbuki eser senden kopmuş bir şeydir. Sen benim eserimi hiç beğenmeyebilirsin ama belki ben seninle iyi arkadaş olacağım.
Değil mi?
İkisi çok ayrı şeyler.
Çok farklı.
Yani eser ben değil ki, o benden kopmuş. Ben orada bir şeyler yapmışım. Bana dair şüphesiz bir şeyler var. Şüphesiz biraz üzerinde kokum sinmiştir. Ama o ben değil, eşittir ben değil yani.
O artık bir eserdir, değil mi? Ve o kendi kendine bir nesnedir zaten. Doğru mu? Doğru mu anladım?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Hı hı. O zaman eser olmayınca ortada kişi nesne olabiliyor. Bu da üretime de bağlı biraz.
Bu sizin aslında kendinizi nasıl konumlandırdığınızla alakalı. Yani eseriniz olur, yine kendinizi nesne kılabilirsiniz.
Hı hı.
Sadece Şeyma diye bir kitap yazarsınız.
Hı hı.
Böylece siz bir nesne haline gelmiş olursunuz. Bu sizin kendinizi nasıl tanımladığınızla alakalı.
Doğru. Hı hı.
Ben nesne olmaktan kaçmaya çalışan biriyim ama burada nesne olmaktan kaçamayacağınız bir şey var.
Hı hı.
Kendinizle tanışırken hem özne hem nesne oluyorsunuz. Yani sizden çıkıp tekrar size geliyor. Orada bir döngü oluşmuş oluyor.
Hı hı.
Yani başkalarının nesnesi değil, kendinizin nesnesi olmuş oluyorsunuz.
Evet.
Çünkü kendinizi nesne kılmadan kendinize doğru bakamazsınız ki.
Çok doğru.
Aynaya bakmak biraz böyle bir deneyimdir ya.
İşte buna da zaten kişinin kendisiyle yüzleşmesi diyebiliriz sanırım.
Kendiyle el sıkışması, mesela kendiyle tanışmak.
Değil mi?
Mesela ne kadar aslında güzel tabirler bunlar.
Hı hı.
Kendimle tanışmak.
Bence de.
Yani kaç kere tanışıyoruz.
Kişinin kendini tanıması çok çok önemli bir şey. Bunu da zaten daha önceki programlarda hep konuştuk ya hocam sizinle de. Hani hep hayatta birilerini tanımaya yönelik yaşıyoruz. Değil mi?
Ondan bile şüpheliyim.
Yani birini tanıyalım, dışarı hayatı tanıyalım, görelim, edelim, öğrenelim. İyi tamam ama bir de bir tane ben var burada. Kendini ne kadar tanıyorsun?
Sizin söylediğiniz seviye bence yine üst bir seviye. Biz bence tanımak değil, tanımlamakla meşgulüz.
Hı hı. Evet.
Yani birilerini bile tanımıyoruz. Sadece kendi tanımlamalarımızı onlara yapıştırıyoruz. Bunun biraz daha ilerisi onları tanımaya çalışmak.
Hı hı.
Bu bir el uzatma şekli aslında. Daha da ilerisi kendimize el uzatma. Biz aslında şöyle bir şey var. Kendimizle kalmaktan aşırı korkuyoruz. Bu korkunç bir şey. Bunu
Yalnızlık korkusu çok var bizde. Doğru söylüyorsunuz.
ben örnek veriyorum söyleşilerde falan.
Hı hı.
Mesela aynaya uzun süre bakamayız kendi gözlerimize doğru. Bu korkunç bir şeydir. Aynada işte yüzümüze, bıyığımıza, saçımıza falan bakarız ama gözlerimize bakamayız ki. Kaç dakika bakabilirsin? Ya da hiç ses yok, müzik yok. Sadece oturuyorsun odanda. Bunu kaç dakika yapabilirsin? Meditasyon zor bir şeydir.
Çok zor.
Meditasyonu bile birlikte yapmaya çalışırsın.
Değil mi?
Ki kendinle baş başa kalmamak için.
Toplu halde.
Kendilik tehlikeli çünkü. Kaldığın an düşünceler otomatik başlıyor çünkü. O sesi kısman lazım müzikle ya da birinin sesiyle.
Hı hı.
Bazen bebek ağlamasıyla çocuğu onun için yaparız.
Hı hı.
Bazen kedi köpek sesiyle onu baskılamaya çalışırız. Çünkü kendimiz konuşmaya başladığı an artık onunla katlanılmaz bir noktaya gelebilir.
Peki sizin için yalnızlık nasıl?
Ya şöyle ben bunu her zaman yazıyorum. Biraz da bunun şövalyeliğini yapıyorum.
Hı hı.
Yani başarabildiğim kadar başarmaya çalışıyorum. Ama bunun korkunçluğu öyle gitmiyor.
Hı hı.
O hala duruyor orada. Hala korkunç bir şey. Ya şöyle bir şey değil. Kendime sarıldım ve çok iyi anlaşıyoruz. Hayır, öyle bir şey değil. O hep korkunç bir şey. Onda çünkü bir dolu travma var ya da onunla savaştığın bir dolu şey var. Onunla yalnız kalmak öyle çok mümkün değil. Bazen canhıraş bir kendimden kaçma dönemi de yaşıyorum.
Hı hı.
İşte bunu da Yani işte kaçmak için herkesin yöntemi farklı olabilir. Kimisi işte arkadaşlarıyla takılabilir, kimisi sinemaya gidebilir. Kaçmanın birçok yolu var. Ben de kendimce kendimden kaçıyorum ama uzaklaştığımı hissediyorum. Çünkü kendini terk ettiğinde ya da kendini yalnız bıraktığında üşümeye başlıyor. O devamlı bir sinyal, böyle bir huzursuzluk şey gibi, radyo cızırtısı gibi kendini hissettirmeye başlıyor. Seni çağırıyor bir çeşit yani. O yabancılaşma hissidir. Yani kendin ortadan yok olduğunda, salt geride kişilik bile değil, kimlik kaldığında artık o yabancılaşmayı beraberinde taşımış oluyorsun. Yani kurtulmak için yapabileceğin tek şey kendine birkaç dakika sohbet etmek.
Değil mi?
O çünkü orada böyle çocuk gibi ağlamaya giderek şey volümünü yükseltiyor.
Kesinlikle katılıyorum size. Çok doğru. Hocam şimdi o zaman Tereddüt kitabını da ben şöyle göstermek istiyorum. Kapak tasarım çok hoşuma gitti.
Teşekkür, ben tasarladım.
Her iki kitabında ama bu özellikle çok hoşuma gitti.
Heh, teşekkür ediyorum.
Tereddüt. Şimdi hocam burada tereddüt dediğimizde neyden tereddüt etmek? Neden tereddüt?
Bu şöyle aslında benim
Biraz da böyle merak uyandıralım şimdi okuyucularda.
yıllar önce, evet, romana ilk başlarken, yani Palyaçonun Listesi'ni yazmadan önce bendeki çıkış şuydu.
<laughs>
İnsanı nasıl tanımlıyorlar, ben nasıl tanımlamak istiyorum? Yani insanı böyle karikatür gibi, tereddütsüz bir robot gibi tanımlıyorlardı. Ben bundan müthiş rahatsız olduktan sonra aslında romanlar yazmaya başlamıştım. Benim insan tanımım mütereddit bir varlık. Tereddütlerle dolu. Bizim hayatımızda bir dolu tereddüt yaşamamızı icap ettiren an var. Yani bu tereddütler pek çok tereddüt olabilir. İşte ne bileyim gelecek kararlarımızla ilgili olabilir. Az önce konuştuk, kendilikle ilgili tereddütler olabilir. Haz ve mutluluk tereddütü olabilir. Doğru ve iyi tereddütü olabilir. Bunlar birbirine hep benzer şeyler gibidir ama asla benzer değildir. Mesela mutlu mu olmak istiyorum, huzurlu mu olmak istiyorum? Siz de daha önceki programlarda konuştuk.
Değil mi?
Bunların tereddütleri.
Tereddüt.
İşte bu tereddütler arasında insan sünüyor, sünük bir varlık.
Sürekli hep bir ikilemde kalıyoruz hayatta aslında. Değil mi?
Evet.
Hep bir tereddütümüz var. İşte ikilemde kalmak, tereddütte olmak. Şu arkada bir yazı var. Onu bir okumak da istiyorum.
Tabii.
Ekran başındaki izleyicilerimize soracağım da zaten. Niçin doğduğumuzu bilmiyoruz. Sabahları niçin uyandığımızı da. Çocukluğunu yapmadan askerliğini yapanlar, doğmuşken yaşayanlarız. Uruz sivilceyiz, et beniyiz toplumda. Madem doğmuş bulunduk, onlar bize katlanır, biz hayata. <laughs> Evet, şimdi burada yine varoluşçuluk da var içinde.
Evet.
Neden varım?
Evet.
Neden sorusu var burada. Ve daha sonra da gelmiş olduğumuz hayatta, hani aslında şöyle bir mesaj var tabii burada, çok derin bir mesaj var. Şimdi ben sizi de çok iyi tanıdığım için hani aslında burada okuyucuya diyoruz ki ya sorgula biraz.
Sen kimsin, değil mi?
Bir bakıma öyle.
Potansiyelin ne? Ne yapabilirsin hayatta? Kendinin farkında mısın? Değil mi? Çünkü insanların potansiyeli çok yüksektir aslında. Ama bunu yapabilmesi için de kişinin kendi olması gerekiyor yine.
İşte tanışması.
Tanışması gerekiyor. Ha, bu çok hoşuma gitti. Özellikle okumak istedim. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Orada biz dediği kim mesela aslında? Ötekileri kastediyor. Biz kimiz değil mi?
Evet, kesinlikle.
Az önce ikilemlerimiz var dediniz.
Hı hı.
O çok doğru bir tespit. Şöyle, üçlemlerimiz yok mesela. Dörtlemlerimiz, beşlemlerimiz var mı?
Hep iki arasında.
Niye mesela? Yani hayatta şöyle gibi oluyor. 5 tane seçeneğimiz var gibi bir illüzyona kapılıyoruz ama aslında o yine ikiye düşüyor. Oy verirken de öyledir. Hep böyle ikiye düşer her şey. Ya bir şey seçeceğizdir.
Hı hı.
Mesela ya öğle yemeğine mi gideyim, kalıp ofiste mi yiyeyim mesela? İkidir.
Üçüncü bir seçenek yoktur.
Ya üç mesela dışarı çıkacaksan iki seçeneğe bölünür o.
Çok nadir.
Ama oradaysan ikidir.
Hı hı.
Bizim böyle bir hani sünük yaşantımız, doğada o kararsızlığı yaşayan yegane canlıyız. Niye? Bizde us var çünkü. Bu kararsızlıklarımız oradan geliyor.
Ya.
O yüzden ben romanlarımın tamamında ve tabii ki novellamda o insanın ikilemli halini abartmaya çalıştım.
Hı hı. Evet.
Göze soktum anlaşılmak için. Bunu da Kafka söylüyor.
Hı hı.
Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum diyor. Ben de anlaşılmak için abarttım. Yani doğru tereddütlüyüz ama çok mütereddit bir karakter koydum.
Hı hı.
O karakterin tereddütleri içinde sen de devamlı kararsız kalıyorsun. Çünkü o kadar eşit seçenekler sunuyor ki sana. Ya o seçenekler içinde hangisi daha doğru, hangisi daha iyi derken karakterin neyi seçeceğini bile bilmiyorsun, emin olamıyorsun.
Hı hı.
Ve bu seçimler devamlı sorusuyla karşı karşıya kalıyorsun. Benim tereddütten kastım bu. Bütün romanlarımda öyledir ama tereddütte özellikle o tereddütü daha fazla göze sokmaya çalıştım.
Evet. Şimdi bu tereddüt üzerinden yine bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Emre Hocam, sizce bizler hayatta seçimlerimizle mi yaşıyoruz yoksa mecbur kılındıklarımızla mı yaşıyoruz?
Şimdi biz derken kimi kastettiğinize bağlı. Cemiyetin ekserisi
İnsanlar. <laughs> Bütün insanlar.
onlar adına yapılan seçimlerle yaşar. Bu seçimler zaten vardır. Yani bu senin...
Aileden başlar, daha dünyaya gelmeden.
Ya tabii şöyle, sen aileyi de geçin bakın.
Değil mi?
Tabiat size bir seçim sunar.
Hı hı.
Hani o var ya kader, coğrafya kaderdir diye bir laf var ya.
Evet. Hı hı hı.
İbn Haldun'a atfedilen. O söylemiyor da o şeyin özü o değil.
Evet.
Şimdi tabiat bir kader. Ondan sonra kaderi konuştuk sizle.
Hı hı.
Toplum bir kader sunuyor. Bunun yanında aile derseniz, ya çocukluğunuzdan beri o kaderler içerisindesiniz. Zaten sizin yerinize bir dolu tercih yapılmış. Yani siz 18, 19, 20 yaşınıza geldiğinizde zaten bir dolu tercihin içindesiniz.
Çok doğru.
Bu tercihleri bir anda silip atamazsınız ve bu sizin hayatınızı planlamış vaziyette. Ne zaman evleneceğiniz, ne zaman işe gireceğinizle ilgili bir dolu planlar da var. İşte bunları böyle kenara ittiğiniz zaman aslında kendi hayatınızı kurma cesaretini elde etmiş oluyorsunuz ve bu tehlikeli bir şeydir. Yaşamak da tehlikeli bir şeydir. Çünkü orada o sürünün, yığınların güvenli kalabalığı, güvenli sıcağının dışına çıkmış oluyorsunuz. Bu sizi tekinsiz bir yerde tutuyor.
ürkünç bir yerde tutuyor. Sizi toplum devamlı çekmeye çalışıyor, devam ediyor. Bu hiç biten bir savaş değil. Hani E. Cummings diyor ya, bu Doğan Cüceloğlu Savaşçı kitabında öyle başlamıştı. Çok da güzel bir kitaptır. Türkiye'de de eminim birçok kişi okumuştur o kitabı ama çok da etki etmiş gözükmüyor.
Evet.
Yani bu savaş bir başladı mı asla bitmez diyor.
Bitmez.
Kendilik savaşından bahsediyor orada. Bu öyle bir şey. Sizin sorduğunuz yani tercihlerimizde mi? O tercihler çok az tercih hayata geçirebildiğimizi düşünüyorum.
Çok doğru.
Yani hatta Spinoza şey diyor, yani taş yere düşerken kendisinin yere gittiğini zanneder. Yere gitmeyi kendisinin seçtiğini zanneder. Belki de biz o taş gibiyiz bir çeşit. Ya bir dolu şeyi kendimiz seçtik zannediyoruz ama gerçekten oturup düşünsek ya şu hayatta neyi ben acaba seçtim? Oturduğum yeri, yaşadığım şehri ben seçebildim mi? Eşimi seçebildim mi? Mesleğimi seçebildim mi? Bu soruların cevapları korkunç olabilir.
Evet.
Yani çok keyifli cevaplar alabileceklerini sanmıyorum herkes.
Kesinlikle. Çok da derin olabilir zaten. Bunların üzerine düşündüğümüzde, değil mi?
Evet.
Çok derin şeylerle karşılaşabiliriz.
Evet.
Kitapları çok merak ediyorum bu arada ve hemen okuyacağım. Çünkü bütün kitaplarınızı okudum biliyorsunuz ki gerçekten ve çok iyi olduklarına eminim. Şunu merak ediyorum. Kitaplar çıktıktan sonra okuyucuyla buluştunuz mu? Onların reaksiyonları ne oldu? Tepkileri ne oldu kitaplar üzerine?
Ödevle ilgili zaten şöyle, ödev biraz nasıl diyeyim? Şey kitaplar vardır böyle, garanti kelimesini kullanmak istemiyorum da, yani nasıl tepki geleceği belli kitaplar. Ödev biraz öyle bir kitap çünkü zaten halihazırda biraz bilinen yazılarımdı. Biraz da benim Us kitabımdan zaten benim deneme üslubumu biliyorlardı.
Evet.
Ödevde biraz bunu derlenmiş, toplanmış <clears throat> haliydi aslında. O yüzden ne tepki geleceğini yaklaşık olarak biliyordum. Nitekim benim romanlarımda savunduğum fikirleri ödevde de derleyip topladığım için okurdan pozitif bir dönüş geldi. Hani ben şöyle bir şey beklemiyordum.
Mükemmel.
Ya ne diyor bu adam, hiç katılmıyoruz sana falan. Böyle bir şey beklemiyordum. Zaten bildik, yani tanıdıkları bir şeydi.
Belliydi.
Tereddüt bence daha çok şaşırtmış olabilir. Çünkü novella ince, şey dediler, hocam ikincisi yok mu?
Evet.
Niye bu kadar ince? Hemen bitti filan, 2 saatte bitirdik filan, böyle şeyler söylendi. Yani bununla ilgili pozitif yorumlar geliyor bir yandan. Ama kitaplar o kadar yeni ki daha yorumları yavaş yavaş okuyoruz.
Evet, ilerleyen zamanlarda bunları da zaten konuşmuş oluruz değil mi?
Evet, evet, evet.
Okuyucudan gelen tepkiler. Diğer kitaplarınız zaten hala çok satıyor.
Şizofren özellikle.
Şizofren hala çok fazla satıyor ve çok ses getiren bir kitap oldu. Okumayanlar için mutlaka önerebilirim ben. Emre Timur'un Şizofren kitabı. Hala onunla ilgili geri dönüşler var mı?
Ya hepsiyle ilgili var. Şimdi şöyle bir şey. Bazı kitaplar vardır, çıkar yok olur bir yıl sonra. Benim kitaplarım çok satan diyemem ama uzun süredir okunuyor, onu biliyorum. Yani işte Palyaço Lisesi 2015'te çıktı aslında, düşünsenize.
Tabii. Bayağı olmuş aslında.
Yani 9 yıl zaman geçmiş ama 9 yıldır okunuyor. Hala mesela daha bugün ben internette daha yeni Palyaço Lisesi ile ilgili bir yorum okudum geldim. Bu beni mutlu ediyor. Güzel bir şey uzun okunuyor olması. Umarım okunmaya da devam eder. Her sanatçı bunu ister. İstemiyor gibi gözükür ama bunu ister.
Evet.
<laughs>
Peki okuyucudan gelen yorumlarda özellikle dikkat ettiğiniz neler var?
Yani okuyucunuz okudu kitabı ve yorumladı.
Hı hı hı.
Neleri dikkate alıyorsunuz daha çok yorumlarda?
Şimdi benim şanslı tarafım şu ki kitaplarım bazen agresif ve vandal yanlarıyla çok iyi anlaşılmıyor. Bu iyi bir şey.
Hı hı.
Çünkü kitabın gerçekten orada sert olduğu, durduğu noktalar var. Çok iyi analiz edilebildiğini düşünmediğim yerler ve karanlıkta kalıyor. Öyle bir şey olsa gel hocam seninle bir tartışalım denebilir. O ses çok çıkmıyor. Onun dışında roman niye okunur? Ben şimdi çok romanı hep sanki bir felsefe kitabı gibi anlatıyorum ama roman aslında bir duygu aktarımıdır ya.
Evet. Çok doğru.
Yani bir sinema izlerken nasıl orada duygulanmak istiyorsun? Üzülmek, mutlu olmak, ne bileyim sevinmek, heyecanlanmak istiyorsun. Romanda günün sonunda bir sinema gibi seni orada bir duyguya sokar. Benim hani romana devamlı böyle bir felsefe depolaması yapmam sanki onu tanımlarken biraz başka bir tarafa doğru çekiyor gibi oluyor ama bu alt metindir. Alt metni hiç görmeden de okuduğun şey seni eğlendiriyorsa, iyi vakit geçirmeni sağlıyorsa o romandır.
Hı hı.
Yok sen onu yapamıyorsan zaten roman yazma, deneme yaz. Sana kimse roman yaz demiyor. Deneme yazabilirsin.
Hı hı.
Yani öyle bir şey. O yüzden hani ben romanlarda da o duygu geçişini sağladığımı düşünüyorum. O çünkü yoğun duygusal geçişler var. Okurlar da bu duyguyu alıyor pek tabii.
Evet, kesinlikle öyle. Bakalım bu iki kitapta ne olacak? Bunu da ilerleyen zamanlarda konuşacağız. Bu arada Emre Hocam bir gün de, bu arada Emre Timur ayrıca mimardır kendisi.
Pekala.
Hep bunu da söylerim ben programlarımda. Bir gün de yine mesleğiniz alanında bir program yapmayı çok arzu ederim. Çok başarılısınız çünkü bu alanda da iyi de bir eğitmensiniz.
Yapalım. Tamamdır. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir gün de bunun üzerine konuşalım. Ne dersiniz?
Tamamdır. Ben hayatı ikiye bölüyorum ya bu hani yazarlıkla mimarlık diye.
Evet.
Siz de hep o yazarlık kısmını vurguladık.
Evet, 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 kesinlikle.
Mimarlıkla ilgili de konuşalım tabii ki.
Evet, bir gün de mesleki açıdan da yani mimarlık mesleğini konuşabiliriz sizinle.
Tamam. Tamam peki. Tamam pekala.
Onların da size neler hissettirdiğini çok merak ediyorum.
Memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi, her zamanki gibi çok keyifli bir program oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizinle sohbet etmek çok keyifli benim için.
Çok keyifli. Sağ olun efendim. Bilmukabele. Ben hep gelirim <laughs> yani keyif alıyorum.
Evet, çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Evet, bugün de programımızın sonuna geldik. Ama yarın sabah saatler 11'i gösterdiğinde Hayat Güzeldir programıyla bizler yine sizlerle birlikte olacağız. Yarına kadar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.